Markaj ekranlarından herkese merhabalar. Timeline Galatasaray'ın yeni bölümünde sevgili Erinç Bilican ve ben Furkan Arslan karşınızdayız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Furkan, ne haber?
İyi abi, senden ne haber?
İyi, yoğunuz, yorgunuz. Galatasaray'ı <laughs> takip etmekten yorulduk. <laughs> Gündem yoğun, evet.
Gündem abi epey bir dolu. Geçen hafta Galatasaray adasına veda eden transferlerden <laughs> bahsetmiştik. Şimdi birkaç isim eklendi.
Evet.
Bir giriş yapacağım abi gündeme ama öncesinde dilersen buradan sevgili yayıncılarımız Orhan Uluca ve Ekin Uluca'nın dünya tatlısı bir çocuğu oldu.
Tamam. Evet. Orhan abimize ve Ekin Su'ya buradan tebriklerimizi iletelim ve umarım Deniz Roma'nın çok güzel, çok keyifli ve istikbali çok parlak bir çocuk olacağını düşünüyoruz. O anne babadan başka türlüsü olmaz zaten <laughs> diyelim ve Allah analı babalı büyütsün diyelim.
Amin abi.
Orhan Uluca artık gerçek bir Orhan Baba <laughs> diyebiliriz. <laughs> Buradan da sevgili Orhan Uluca'ya ve Ekin Su Uluca'ya çok selamlarımızı iletelim.
İnşallah abi hayatı boyunca Roman Riquelme gibi başarılı bir <laughs> kariyeri olur.
Vallahi Orhan abi şimdiden sağ, sağ mı olur sol mu olur bilmiyorum. Bir bek şeyini yapmaya başlasın, altyapısını.
Abi biz sol bek olarak konuşuyorduk. Saş, Sacha Boey vardı o zaman.
Sol bek mi? Hı.
<laughs> Hep sol bek olarak hayal ediyorduk ama şimdi sağ beke de dönebilir.
Vallahi ben olsam Orhan abinin yerinde beke yatırım yaparım. <laughs> Net. Ya da şey, ayağı temiz bir altı numara.
Abi zaten Orhan abiden muhtemelen <laughs> öyle bir çocuk <laughs> olmuştur diyelim.
Ee, olabilir, olabilir, olabilir.
Ve gündeme geçelim abi. Yoğun bir gündem.
Geçelim hadi.
Dilersen hemen her zamanki gibi transfer gündemiyle başlayalım abi.
Hadi başlayalım.
Şimdi geri...
<laughs> Hiç, hiç başlayasın yok ama başlayalım hadi.
Abi gelecek ve gidecek isimlerin listesi epey bir kabardı bu hafta içerisinde. Onlarla başlamak istiyorum. Şimdi geleceklerden bahsetmek istiyorum önce.
Liste niye bu kadar kabarık önce onu bir konuşmamız lazım sence?
Abi evet yani
Neden mesela gelecekler bu kadar fazla, geleceği konuşulan isimler bu kadar fazla, neden gideceği konuşulan isimler bu kadar fazla? Yani hep şey diyoruz, iki senedir şampiyon olan takım diyoruz, tamam mı? Yani iki senedir şampiyon olan takımın, tamam mı, bu kadar geniş yelpazede transferi konuşmuyor olması lazım.
ki abi herkes şu şekilde yorumlar yapıyordu. Hani Galatasaray'ın kadrosu oturmuş.
Hı hı.
Sadece bir bek ve bir orta saha transferiyle zaten şampiyon olan bir kadronun hani eksikleri tamamlanacak ve sezona öyle başlayacak deniliyordu.
Evet.
Ama dediğin gibi liste abi neden bu kadar kalabalık?
Hayır şey de az mesela, yani gerçekten tabirimi maruz gör. Parayı gömmek dediğin şey var ya. Parayı gömmek dediğin şey zaten iki tane mevki. Ya şey yok yani, hani senin ilk on birinde altı tane bölgeye takviye yapman gerekmiyor. Ya da bazen takviyeler sadece on bire de yapılmaz. Yedek kulübesine de yapılır. Ama yedek kulübene de o kadar çok büyük takviye yapmana gerek yok.
Geçen sezonki kadroyu düşününce.
Yani üç dört tane şey, zaten bir tanesini yapmışsın Batshuayi ile. üç dört tane pozisyona adam alacaksın gerçekten, tamam mı? İkisine de gerçekten parayı gömeceksin. Tarlayı falan satıp. Ya şimdi <laughs> Florya, Yani mevzusunu açmayalım şimdi de.
Florya'yı satıp. <laughs>
Hani tarlayı satıp gidip alacaksın gibi bir durum var ya ortada yani. Ama iki tane pozisyon. Yani şu iki tane pozisyon için ya bu kadar zamandır o kadar ismi konuşmamız bana çok garip geliyor ya.
Ve abi taraftarın da her geçen gün tepkisi artıyor. Yani Galatasaray'ın YouTube kanalında canlı yayınlarında şey yorumları gelmeye başladı.
Artacak.
Hashtag Dursun Özbek transferler nerede <laughs> tarzında.
E artacak. Siz transfer dönemine bir hışımla şöyle yapacağız, böyle yapacağız, şöyle uçuyoruz, böyle kaçıyoruz diye girerseniz bu tepkiyi alacaksınız yani. Gecikince de çıkıp hesabını vereceksiniz. Mecbur yani bu iki kere iki dört. Yani taraftarın beklentisini yönetemiyorsanız gelen tepkilere de göğüs germek zorundasınız.
Ki geçen sene daha bir yönetim o konuda çok yararlı olamadı. Yani Galatasaray taraftarının yine tepkisi vardı. Ama bir şekilde isimler vererek işte en iyisiyle görüşüyoruz, işte Paredes ismi geçti, daha iyisi olacak denildi denildi ve taraftar beklentiye girdi.
Orada en azından orada en azından bir şeyle alakalı bir durum vardı. Basının yönlendirmesiyle alakalı bir durum vardı. Ama şimdi basında kalkıp mesela örnek veriyorum Verratti çıkmıştı geçen sene yani. Verratti'yi birine soruyor, tamam mı? Diyor ki hayır abi biz daha iyisini bakıyoruz diyor. O da diyor ki yok Verratti alınmayacakmış, daha iyisi alınacakmış diyor. Tamam, böyle oluyor yani o iş. Yani bir tane muhabir yapan da vardır illaki de. Ama hani işini gerçekten iyi yapmaya çalışan muhabir oturduğu yerden Verratti yok en, daha iyisi geliyor yazacak hali yok.
<laughs> Bilgisayar.
Tamam mı? O da birine soruyor, yöneticiye soruyor yani. Diyor ki hani Verratti isimleri çıkıyor, doğru mu? Gerçeklik payı var mı diyor. Hayır diyor, biz Verratti'yi almayı planlamıyoruz. Daha iyi alternatifler bakıyoruz diyor mesela.
Ama bu transfer döneminde abi çok fazla, sen geçen hafta da bahsettin bunu. Hani biraz daha üstü kapalı bir şekilde yönetiliyor transfer dönemi. Hani çok fazla isim en azından yönetim kısmından duymuyoruz. Bir beklentiye sokulmuyor taraftar.
Emin misin ondan? Ben tam tersini düşünüyorum çünkü. Ben hiç üstü kapalı yönetebildiğini düşünmüyorum transfer döneminin.
Abi ben şu açıdan söylüyorum abi. Hani geçen sezon çok fazla isim verildi verildi. Taraftar beklentiye sokuldu ama şu an mesela o zaman Sayın Erden Timur vardı, açıklamaları Erden Timur'dan duyuyorduk biz daha çok. Ama şu an mesela hani şu oyuncuyla görüşüyoruz, daha iyisi olacak tarzında bir açıklama gelmiyor ya da geliyor mu?
Yani bence o beklentiyi asıl bu sene yönetemiyorlar. Ben benim fikrim o. E çünkü ben şey hatırlıyorum, Erden Timur'un çıkıp hani bonservise bu kadar para veremeyiz. Szymański için mesela. Bonservise bu kadar yüklü bir para veremeyiz dediğini falan hatırlıyorum yani. Ama şimdi mesela işte Okan Hoca'ya sözler verildi. Parayla alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Muazzam. Uçuyoruz kaçıyoruz. Transferler kampa yetişecek. Çok laf duyduk.
Abi kampa yetişme konusunda evet. Yani özellikle sağ bek transferinin ilk kamp döneminde Avusturya'ya yetişeceği yazılmıştı.
Evet.
Ama ortada bir sağ bek halen daha yok. Aksine
Nerede kardeşim benim sağ bekim?
abi senin sağ bek vardı ya <laughs> artık yok.
<laughs> Benim sağ bek artık yok.
Aksine abi şöyle bir haber de çıktı. Hemen gitmesi muhtemellerden başlayayım. Şimdi sağ bek sorununu çözememişken Galatasaray, basında yer alan haberde Milan ve Torino'nun Derrick Köhn'le ilgilendiğine dair haberler yazıldı.
Evet.
Şimdi sağ beki çözememişken bir de eldeki sol bekten olmak.
Yok. Yok yok gitmez. Köhn gitmez. Ekstra garip bir durum olmazsa bence Köhn gitmez.
Ama şimdi Milan istediği zaman abi reddedebilir mi bir oyuncu olarak?
Tamam da senin sözleşmeli futbolcun. Reddetsen olur, reddetmesen olur. Senin sözleşmeli futbolcun. Satmıyorsun kardeşim. Gerçi bizde öyle şey öyle <laughs> yürümüyor da yani. Bizde gitmek isteyen ne oluyorsa anlamıyorum. Bir anda şey oluyor ya, çok diretti ya oluyor mesela. Ya Marcao'yu hatırla.
Da- dayanamadım.
Abi çok diretti ya oldu mesela. Yani. Tamam da sen de bostan korkulu değilsin ya. Kapı gibi sözleşme var ya elinde. E Sacha Boey da diretti gitmek için. Maça çıkmadı. Telefonlarını açmadı. Ne oldu?
O noktada abi oyuncuyu biraz tutmakta evet zorlanan bir yönetim var.
Ne oldu? Abi Marcao'yu on milyon euroya mı ne sattın? on artı iki artı bir artı bir buçuk artı üç, yani artılar üstüne şey gidiyordu yani.
<laughs> Bonuslar listesi kabarık abi.
altı şeyli denklem falan oldu yani.
Sen Köhn'ün kalacağını düşünüyorsun o zaman abi.
Bence kalacaktır. Ama şimdi <laughs> yani hani çok da net bir şey söyleyemiyorum çünkü planladığını bilmediğim bir transfer dönemi var. Ne planlandığını bilmediğim. Hiçbir çıkarım yapamadığım bir transfer dönemi yaşıyoruz şu an. Düşünsene bak, bakıyorum tamam mı? Şey diyemiyorum mesela ya, Galatasaray'ın sekiz numaraya harcayacağı bir on beşi var herhalde falan diyemiyorum mesela. Sen diyebiliyor musun?
Ben de diyemiyorum abi.
Yani mesela mctominay çıkıyor tamam mı? Diyorum ki herhalde yirmi falan kenarda var diyorum tamam mı? Yani hani McTominay'e neye gidersin?
Yani iyi bir bütçen olması gerekiyor.
Benim dedin yani muazzam bir anlaşma, muazzam bir pazarlık, negotiation, tamam mı? on beşi aldın. Bak yani şey yani ütopik bir senaryodan bahsediyorum. Ama İngiltere'ye gidiyorsun, görüşüyorsun McTominay'le.
Evet, geçtiğimiz hafta bir görüşme gerçekleşti.
Demek ki bir yirmi falan harcayacaksın gibi duruyor. Yani şeyler algıda. Ama sonra bakıyorsun ne bileyim başka sağ bekte o kadar paran yokmuş gibi duruyor mesela.
Abi mctominay ile ilgili şöyle de bir haber çıktı. Sen yirmi milyon euro harcayacaksın gibi duruyor diyorsun ama basında yine şöyle bir haber yazdı.
Duruyor derken şey olarak söylemiyorum bunu.
Algıda.
Algıda. Yani mctominay bir insan ne der? mctominay, bunlar McTominay'e gidiyorsa demek ki para var.
Hı hı.
Yani bir, bu iş için bir yirmi ayırmışlar kenara. Zor günlerde bir yirmiyi kumbaraya koymuşlar dersin.
Ama sana kötü bir haber vereyim abi.
Hadi bakalım.
Yine basındaki bir habere göre mctominay için on milyon euroyu Galatasaray fazla gördü ve transferden vazgeçtiği yazılıyor.
Evet. Ya şimdi bu, bu basın haberi olduğu için bilemiyorum yani. O şimdi şey yapmak istemem. Bir haber üzerinden de şey demek istemem. Ya kardeşim McTominay'e gidip on milyon almayı mı düşünüyordunuz? Demek istemem. Çünkü bu bir haber. Kimsenin ağzından duymadım.
Kesinlikle abi katılıyorum. Ama herhalde Okan Buruk'un da bir açıklaması vardı abi. İkinci kamp dönemine orta saha transferinde.
Sadece şunu çıkartabilirim ama Furkan. Yani ikinci, üçüncü görüşmeler olduğuna göre mctominay ile ya demek ki bir fiyat alınmış ve o fiyat çok yakın olmasa da çok uzak değilmişsin İzlenimi edinirim ben bundan.
Yani birkaç defa görüşünce.
Ya sallıyorum Manchester United otuz istediyse sen on beş veriyorsundur. Hani ikinci, üçüncü görüşmelere gitmesinin sebebi hani ya yirmilerde yirmi iki buçuklarda falan buluşuruz mu acaba diye böyle bir şey var. Kafamda ampul yanıyor yani.
Abi şimdi sağ bek konusunda da uzun süredir gündemde olan bir isim var. Guela Doue. Çok şey yazılıyor. En son hatta.
Gele duya gele duya bu yana. Bir şey diyeyim sana. Gel artık da.
<laughs> Orada abi en son şöyle bir haber.
Bu espri yapılmış mıydı?
<clears throat> Abi ben hiç görmedim. Espri işinde, mizah işinde de varsın abi.
Öyle. Aslında bu yoktu, içimden geldi.
<laughs> Mizah işinde desen orada da varsın abi.
<laughs> Tamam. <laughs> Orada da varız.
<laughs> En son yazılan haberde oyuncuyla anlaşıldı.
Hı hı.
Rennes kulübüyle de anlaşıldı. Oyuncu geliyor. Haber bu şekilde abi. Ama en son basına düşen bir haberde guela doue için Gardi devreye girdi şeklinde bir haber var.
Ne zaman girmiş devreye? Ne zaman girmiş devreye?
Abi bu haber sanırım dün çıktı.
Bugün ne günlerden? Salı.
Salı.
Pazartesi günü yani. Pazartesi akşamı.
Evet.
Gardi hep devredeydi.
Peki bu haber neden bu kadar geç düştü abi?
Bilmiyorum. Gardi Doue transferinde hep devredeydi. Hep işin içindeydi.
Hep içindeydi ama bu haber geç düşüyor abi. Buradaki denklemi de çözmek lazım.
Ee, şöyle şimdi Doué'nin neden bu kadar uzun sürdüğünü iyi irdelemek lazım. Neden bu kadar geliyordu, gelmedi falan olaylarını iyi irdelemek lazım. Ne oldu? İşte bir ara menajeri bayağı büyük bir istekleri falan vardı deniyordu. E şimdi ne oldu da okey oldu. Demek ki Galatasaray yönetimi menajerin isteklerine okey mi dedi acaba?
Bu haber de çıktı abi.
Ama şöyle bir durum yok yani. Gardi edilgendi, hiçbir şey yoktu da şimdi devreye girdi durumu yok. Gardi zaten devredeydi bu transferde.
Ama işte bu haberin abi geç düşmesi biraz kafa karıştırıyor. Yani en son çıkan haberde
Ben sadece bildiğimi söyleyeyim. Yorumlamak başkasına kalsın.
Hı hı. Ya en son çıkan haberde abi menajerinin isteklerini dahi kabul ettiği yönündeydi Galatasaray'ın. Yani şu an oyuncuyla anlaşıldı. Gözüyle bakılıyor. Ama hala bir soru işareti var işte abi.
Vallahi ben bilmiyorum işte. Ama bana hala garip geliyor yani. altı aylık bir futbolcu. Yetenekli. Okan Hoca da istiyormuş. Çok belli. Tamam mı? Belki de Okan Hoca'nın oyununa gerçekten uyuyor. Ama yine de ne olursa olsun sözleşmesinin bitmesine bir sene kalmış ve altı aydır performans veren bir oyuncu için e, bu kadar çaba, bu kadar uğraş bana açıkçası çok mantıklı gelmiyor. Ve bu kadar şey taviz vermek çok mantıklı gelmiyor.
Yani bir sene daha.
Ya kardeşim Rennes'den alıyorsun işte yani. Rennes kulübü öbür tarafta. Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaksın. Adamın sözleşmesine bir sene kalmış bitmesine. E bu daha yirmi bir yaşında. altı aydır doğru düzgün top oynuyor.
Ki abi bence bu
Şu profillerde, şu özelliklerde bir oyuncu için bu kadar göbeğinin çatlamaması lazım yani.
Bu abi bence büyük bir risk de barındırıyor aslında. Yani altı aylık bir oyuncu için bu kadar çok ısrarcı oluyorsun. Her şartı kabul ediyorsun. Ama senin de söylediğin bir gerçek var. altı aydır oynayan bir oyuncu. Şimdi bu oyuncu verim veremezse, bu kadar uğraştan sonra bir sağ bek transferinde yine yönetim başarısızlığı görünürse bu sefer taraftarın tepkisi çok da az olmaz.
Evet. Ya şöyle ben ben orada o aldıklarından sonra bir şey denmez. Çünkü yani şu an e, Doue isminde kimsenin itiraz ettiğini ben görmüyorum. Yani Doue olmaz, bu adamı almayın diyeni ben görmüyorum şu an. Zaten transfer de böyle bir şeydir yani. Alırsın, tamam mı? Senin için yani Angelino geldiğinde hatırlasana.
Neler hayal ediyordu Galatasaray taraftarı abi.
Yani şeyin e, Galatasaray'ın en iyi sol beki geldi falan filan gibi söyleniyordu. E ne oldu sonra? Transferdir bu yani. O, olur olur tut, tutar tutmaz yani. E çocuk yirmi bir yaşında. E şimdi Fransa'dan çıkacak. Türkiye'ye gelecek. Ya buraya adapte olamayabilir. Olur mu olur yani. Ona kızmam ben. Ben sadece şu kızdığım şu. Sen Galatasaray olarak, tamam mı? Seneye Şampiyonlar Ligi'nde oynama ihtimali çok kuvvetli bir takım olarak ve iki senenin şampiyonu olarak, üçüncü senenin şampiyonluğunun da doğal favorisi olarak altı aydır oynayan yirmi bir yaşındaki bir futbolcuya sözleşmesinin bitimine bir sene kala bu kadar göbeğinin çatlamaması lazım. Bu kadar. Bu kadar taviz vermemen lazım.
Kesinlikle katılıyorum abi.
Benim itirazım buna. Yoksa almışsın tutmamış falan. Bunlar, bunlar olabilecek şeyler yani.
Katılıyorum abi.
Şey değil yani. Wan-Bissaka'ya iki aya göbeğimiz çatlasa okey yani. Wan-Bissaka herif çünkü. Manchester'dan alıyorsun. Sözleşmesi var.
İyi bir oyuncu.
Pahalı da adam. İsim yapmış bir adam.
Yani şu çaba Wan-Bissaka'ya gösterilse abi kimsenin herhalde bir itirazı olmaz.
Aynen öyle. Yani Doue ile Wan-Bissaka'nın çabası aynı olmamalı yani. Onu anlatabiliyor muyum? O, o olmalı.
Bakalım abi Galatasaray önümüzdeki günlerde sağ bek transferini nasıl sonlandıracak diyorum. Ve şöyle bir haber de çıktı abi orta saha transferi için. Galatasaray hem sekiz hem de on numara olan ve Flamengo'da forma giyen Nicolas de la Cruz'la ilgileniyor.
Hı hı.
Oyuncunun ismini duydun mu abi hiç?
Yok, duymadım. İlk defa şu an senden duyuyorum.
Böyle bir haber çıktı. Copa Amerika'da da mücadele etti oyuncu. Yani iyi bir oyuncu.
Bu haberler bana biraz şey gibi geliyor Furkan bu arada. Bir takım bazı transferlerde sıkışınca, tamam mı? Hemen böyle menajer önerileri böyle yağar kulübe. Ve o menajer önerileri de ben bir menajerim. Furkan sen de Markaj Spor'un Sportif A Ş Başkan Vekilisin, tamam mı? Geliyorum sana diyorum ki ya Furkan Bey siz biraz sıkıştınız galiba. Bak elimde şöyle iki tane orta saha oyuncusu var diyorum. Tamam mı? Ondan sonra sana bu öneriyi yaptıktan sonra dönüyorum Fikret'e diyorum ki Fikret diyorum ya ben Galatasaray'a şu oyuncuyu önerdim. Bakıyorlar durumuna diyorum. Fikret de Twitter'a yazıyor mesela. Bir ufak bir süreç özetlemesi yaptığını düşünüyorum.
Abi burada aslında olay menajerlerde bitiyor diyebilir miyiz?
Ya da diyorum ki Fikret biraz analiz yap ya. Şu biz, bizim, bizim Mehmet'in bir analiz et.
Sonra Fikret maçlarını izlemeye başlıyor abi.
Aynen. Ya da maçlarını izlemiyor. Hiç. <laughs> öyle öyle de var çünkü hiç izlemeden.
Mehmet'in sekiz YouTube'a yazıp.
Hiç izlemeden. Mehmet'inho geliyor. Tanıyorum çok iyi. Ne, ne ara bu kadar maç izliyorsunuz bir bilsem. Bir insanın o kadar maç izlemesi mümkün mü Furkan, sana soruyorum. Şimdi bak çok çok güzel bir soru.
Abi ben
Guela Doue. Abi ismi çıktığı an boy boy analiz okuduk. Ben okudum yani. Boy boy. Tümden gelelim, tamam mı? Full Lig bir izliyorsun, tamam mı? Lig bir izlemen yetmedi, full Rennes izledin. Rennes'in son altı ayını full izledin. Bir de üstüne özellikle bir sağ bek izledin. Çok olası gelmiyor bana yani.
abi isim açıklandıktan sonra oyuncunun maçlarını izleyenler bile daha önceden sanki yıllardır Lig bir takip ediyormuş. Sanki Fransa'da doğmuş, büyümüş.
Ya takip edilebilir bu arada. O şey değil. Ama şu, olay şu. Yani Guela Doué'yi spesifik olarak birisi biliyor olabilir. Olabilir. Dünyanın en normal şeyi ama kardeşim hangi isim çıksa boy boy analiz okuyoruz yani. Daha bismillah bir, daha yeni çıktı ya isim hani.
Bu kadar şeyi de bilmiyor ve adam derler insan abi.
Aynen öyle.
<laughs>
Ya günde sekiz saat uyuduğunu varsay kaldı geriye on altı saat. Bir maç iki saat sürse, tamam mı? Yemedin, içmedin, tuvalete gitmedin, su içmedin. Hiçbir şey yok. Gözünü kırpmadın, sekiz tane maç izleyebiliyorsun günde. Bak hiç yaşamsal fonksiyonlarını bile devam ettirmediğini düşün. Bitkisel hayattasın ama kafan çalışıyor. sekiz tane maç. Maksimum. Kaç tane lig var?
Abi ben Rusya Ligi'ni bile izleyenler var biliyor musun?
Abi Rusya ligini bence Putin bile izlemiyordur yani.
Halbuki de adamlar Avrupa'da da oynamıyor mesela. Hani şey desem ama anlayacağım yani. Konferans liginde izlediğimize göre falan filan. O da yok.
Hiç şey yaptın mı abi? Bir gün gece ansızın uyanıp saat üçte Uganda Ligi'nde maç var.
<laughs>
<laughs> Ben bir Uganda Ligi'ni izleyeyim. Buradan belki bir oyuncu bulurum. Hemen bir tweet atarım.
Daha mantıklı. Vallahi bak daha mantıklı. <laughs>
Yani gece üçte de abi Uganda <laughs> Ligi için uykunu bölmez.
Onu da izleme be. O kadar da olmasın yani.
<laughs>
Kamboçya penaltı kaçırdı. Ya şimdi şöyle ez cümle bir de şöyle bir durum var Furkan. Transferde Galatasaray'ın e, gelecekleri kadar gidecekleri de önemli. Hatta bence şu an itibaren gidecekleri daha önemli.
Abi şu an eli kolu bağlı.
on yedi yabancım var. Bunu bir şekilde iki tane de yabancı alacağını düşünürsen on dokuz desen ona seneye on iki ile başlamak zorundasın.
Elde şu an fazladan abi. yedi tane oyuncu var.
yedi tane oyuncu var.
Yap.
Yani nasıl olacak bu göndermeden?
Abi o işte Galatasaray'ın biraz elini kolunu bağlıyor.
Bana biraz aslında bu transfer döneminin sıkışmasının sebeplerinden biri de e, bu olduğunu düşünüyorum.
Ama geçtiğimiz sezonlarda böyle şeyler çok yaşandı aslında. Galatasaray yönetimi göndermek istediği oyuncuları hani bir türlü gönderemedi. Oyuncu gitmek istemiyor denildi. Şu an mesela hali hazırda yabancı oyunculardan birkaç tanesinin teklif var. Sergio Oliveira mesela Braga ilgileniyor Oliveira ile. İşte Matias Ross Sparta Prag'a gidecek deniliyor. İşte Tete için hala gitmesi muhtemel deniliyor. Ama yani bir türlü o denklem hala oluşmadı ve sezon başlamak üzere abi.
İşte ben, bence bence şey diye düşündüler.
Yaklaşık üç hafta sonra.
Ya transfer dönemi gelsin biz bunları elden çıkarırız diye düşündüler ama evdeki hesap çarşıya uymadı bence. Şu an bu kadar kilitlenip kalmanın sebeplerinden birinde bu olduğunu tahmin ediyorum, düşünüyorum.
Peki abi transfer döneminde hani birkaç isim gönderilerek başlasaydı Galatasaray.
Çok daha rahat olurdu bence.
Şu an için ilk kampa sağ bek ve orta saha transferi yetişir miydi sence?
Yine bilmiyorum. Yine bilmiyorum. Ya herhalde daha rahat olunurdu ama yine de emin konuşamıyorum yani. Yani emin kesin getirirlerdi diyemiyorum yani.
Abi şimdi Okan Buruk'un geçtiğimiz hafta içerisinde yaptığı açıklamalar var.
Hı hı.
Onlara da bir değinmek istiyorum çünkü bence çok önemli açıklamalar. Şöyle konuştu Okan Buruk. Biz son iki senenin şampiyonu ve en güçlü kadroya sahibiz. Kadromuzu en kısa zamanda tamamlayıp şampiyonluk yolunda aynı konsantrasyonla gideceğiz. O yüzden kimse kimsenin aklını karıştırmaya çalışmasın. Aynı zamanda maddi anlamda da bir konuya açıklık getirdi Okan Buruk. Orada da şöyle söyledi abi. Maddi olarak bir sıkıntımız yok. Elimizde bir- birçok isim var. Bütçeyi kullanacağız ve en iyi oyuncuları buraya getireceğiz. Önce bu açıklamalar üzerinden bir yorumunu almak istiyorum. Daha sonra Zaha'ya da değindi abi. Oraya da geleceğiz.
Yönetimin yapması gereken açıklamaları şu an Okan Hoca yapıyor. Yani doğru açıklamaları, doğru beklenti yönetimini şu an Okan Buruk yapıyor. Acele değil doğru oyuncu alacağız demişti. Bundan bir hafta önce sanırım. Yine kampın başlarında.
Hı hı. Kampın başında abi.
Acele etmeyeceğiz, doğru oyuncuları alacağız demişti. Bence doğru açıklama buydu Galatasaray adına.
Ama açıklama yapan isim doğru muydu?
Açıklama yapan isim doğru değil işte. Yani teknik direktörünü böyle bir açıklamaya yapmak zorunda bırakmaman gerekiyor senin. Hiçbir zaman böyle bir şey olmaması lazım. Yani senin başta zaten şöyle diyor olman lazımdı. Arkadaşlar iki senedir şampiyon olan bir takımımız var. Zaten çok ufak eklemelerle yolumuza devam edeceğiz. Kimse acele etmesin ama geçte kalmayacağız. Bu kadar. Acele edeceğiz diye Galatasaray'ın bir kuruşunu sokağa atacak değiliz. Tabii bu da bir şeydir yani.
Abi Galatasaray taraftarı şu an, şu an Galatasaray taraftarı hani şunu duymak istiyor.
Stratejidir.
Ya şeffaf bir şekilde gerçekten hani olumlu olumsuz ne varsa bunu bir şekilde duymak istiyor. Çünkü o kadar çok soru işaretleri dolu ki.
Bunların hepsini biliyor musun Furkan? Sosyal medyayı taraftarı öcü gibi görmenin soru, sonucu bunlar. Ya halbuki bu sosyal medyayı, taraftarın beklentisini, psikolojisini yönetmek o kadar kolay iş ki.
Abi tek bir açıklamaya bakar.
Abi tek bir şey ya, tek bir şey doğru olan neyse onu anlatmakla geçer bu iş yani.
Ama işte abi maalesef
Bak hep örneğini veririm. Sergen Yalçın ya basın toplantısında ya röportajda hatırlamıyorum. Şöyle bir cümle kurdu Beşiktaş taraftarına. Ya arkadaşlar uçuyorsunuz kaçıyorsunuz da kulüpte para yok.
ne kadar net bir açıklama abi.
Ersin'le Rıdvan'la oynayacağız, bu kadar basit. Bu kadar basit. Bitti. Ya bu konu bu olduğu için söylemiyorum. Yani şeffaflığı anlatmaya çalışıyorum. Adam resmen dedi ki arkadaşlar uçup kaçmayın. Kulüpte para yok. Ellerimizdeki imkanlarla ne yapabilirsek onu yapacağız dedi adam yani.
Gayet net bir açıklama ve aslında abi o akıllardaki bütün soru işaretlerini kaldıran bir açıklama.
Bu kadar basit.
İşte bunu biz maalesef Galatasaray tarafında göremiyoruz. Aslında tüm kulüplerin böyle şeffaf olması gerekiyor. Ama Galatasaray bence diğer kulüplere kıyasla biraz daha bu konuda sıkıntı yaşıyor.
Ya şu, şu denilebilir bence. Arkadaşlar şu an elimizdeki imkanlarla en iyisini almaya çalışıyoruz. Tamam mı? O yüzden olabildiğince yüksek profillerden başlayıp, tamam mı? Olabilirliğine göre listemizden devam ediyoruz. O yüzden bu süreç biraz sürebilir ama geç kalmayacağız.
Açıklama işinde de varsın abi.
Yani bu çok doğal bir şey değil mi?
Kesinlikle.
Ya örnek veriyorum. McTominay'i, tamam mı? Biraz daha kıyılabilir bir paraya alabiliyorsam ben alırım. Ama en azından ben bir onu bir denerim. Denerim yani. Bu da biraz sürecek kardeşim, bu kadar basit. Ama bunu böyle anlatamazsan, ya böyle mi bilmiyorum bu arada, hani çıkarım üzerinden devam ediyorum ben. Ama bunu böyle anlatmazsan herkes her e, düşüneceğinde özgür olur yani. Bu kadar basit. Değil mi sevgili Furkan?
Katılıyorum sevgili Erinç Bey. Siz ne söylerseniz ben altıma gözüm kapalı imzamı atarım.
Oo, hadi bakalım.
Size güvenimiz sonsuz.
Dikkat et boy. Çek senet imzalatmayayım sana durduk yerde.
<laughs> Değil mi bir anda sen ne güzel tweetler atıyorsun öyle deyip.
<laughs> İmzala bakayım şurayı.
Abi şimdi dün Galatasaray hazırlık maçında Fortuna Düsseldorf'a beş iki mağlup oldu. Neden güldün abi?
Düsseldorf'tan beş yiyen Galatasaray. Evet.
Bu abi taraftarın tepkisine yol açtı. Her ne kadar hazırlık maçı da olsa hani beş de yemezsin ya şeklinde
Hı hı. Tabii canım beşte yeme yani. Bir zahmet. <laughs> Benim için çok önemi yok bu arada da.
açıklamalar vardı.
Ama yine de beşte yeme yani.
Ya beş
Tadımızı da kaçma, <laughs> kaçırmayalım ya. beş. beşte olmasın yani. yani üç iki bitseydi keşke.
ama keşke kazansaydı Galatasaray.
Hazırlık maçlarında skora, galibiyete falan tak- takılmam hiçbir zaman. Çünkü şeye de takılmam. Ya döndük Düsseldorf'u yedi sıfır yendik mesela. O da benim için çok büyük bir anlam ifade etmez yani.
Abi adı üstünde hazırlık maçı ama işte insan beş yiyince bir üzülüyor.
Tabii insan beş yiyince bir üzülüyor.
<laughs>
<laughs>
O maçta abi öne çıkan performansları sana sormak istiyorum.
Evet.
Benim birkaç tane var ama öncesinde sana sorayım. Kimleri daha çok beğendin?
Aha.
Kimler daha çok böyle umut vaat ediyor yeni sezon için? Özellikle geçen sezona kıyasla.
Vallahi Mertens bıraktığı yerden devam ediyor. Onu net söyleyebiliriz. Yine bütün kilit ataklarda başrolde.
Yani Galatasaray taraftarı bu adama aşık.
Evet. Yani Mertens yine başrolde hakikaten.
Yıllanmış şarap gibi abi.
Ee, çok enteresan. İki sene önce diyorduk ki Mertens'in yerine birine <laughs> bakmamız lazım. Yavaş yavaş düşüyor. İki senedir e, bu sene bile söylüyor. Bakalım bu sene de yedirecek mi laflarımızı. Açıkçası yani Zaha'yı beğendim demeyeceğim ama şöyle, bence Zaha geri dönüş sinyallerini ufak ufak da veriyor. Yani biraz patlayıcılığı hafif geri kazanıyor gibi hissetmeye başladım. O ilk adım hızları biraz daha hızlanmış. Çok daha bence fizikken iyi bir Zaha görüyoruz ki Okan Hoca da bunu söyledi zaten, değil mi?
Evet abi. Okan Hoca'nın açıklaması şu yönde.
Evet.
Zaha bu sene fizik ve mental açıdan iyi durumda. Daha istekli ve pozitif olduğunu antrenmanlarda görüyoruz. Enerjisi bizi mutlu ediyor. Sosyal medyada gördüm abi. Zaha eski saçlarına dönüyor yavaş yavaş.
Evet.
Herkes şey yazıyor. Tehlikeyi farkında mısınız <laughs> diye.
Vallahi inşallah güzel olur. Zaha çok şey çünkü yani, yani fark yaratacak bir oyuncu. Ee, umarız geçen seneki o kamp yapamamasının ve sakatlığının verdiği bir durum olmuş olsun. Bu sene inşallah farklı bir Zaha izleriz. Ki Okan Hoca'nın açıklamalarından sanki öyle olacak gibi hissediyorum ben.
Ki abi ona rağmen ki ona rağmen abi kamp yememiş olmasına rağmen, sakat gelmesine rağmen sonradan girdiği maçlarda mesela hareketlilik getirdi.
E tabii yani şimdi Kasımpaşa Ankaragücü maçları çok şey olmaz. Antep maçı mıydı? Gaziantep maçıydı.
Hı hı.
Yani Zaha bu maçları kurtarsın diye alınmadı ama en nihayetinde şampiyonluk yolunda da etkisi olan maçlardı bunlar.
Ki bir Manchester United maçı vardı abi.
Evet. Yani Manchester maçlarında kötüydü bence de.
Attığı gol abi.
Ama attığı gol yine de Dalo'yu sırtına alıp <laughs> o golü attı. Geri dönüşün ateşini yaktı yani en nihayetinde.
Ve abi
Evet.
o gündem konusuna geliyoruz.
Hadi gelelim.
Fenerbahçe Oğuz Aydın'ı kadrosuna kattı abi.
Hı hı. Hayırlı olsun.
Yani Oğuz Aydın süreci. Bunu abi basındaki haberler doğruysa ben çok çalım olarak görmüyorum.
Çalım mıdır? Çalımdır. Yüzde bir milyon çalımdır.
Yani Fenerbahçe yönetimini şu açıdan kutlamak istiyorum ben abi. İki gecede, üç gecede, dört gecede artık neyse. Kadrosuna kattı.
Vallahi ben bilmem. Vallahi ben bilmem. Eğer başkan bu transferi bana bırakın haberleri falan filan çıktıysa, e, sonrasında da ne, olumsuzluğunu duymadıysak, hani Galatasaray bu transferden vazgeçti bilmem ne falan filan duymadıysak bu bayağı çalımdır yani.
Duymadık. Peki abi Oğuz Aydın Galatasaray'a gelmediği için içinde bir burukluk, bir üzgünlük var mı?
<laughs> Nereden bileyim? <laughs> Bilmiyorum, yoktur herhalde. Yani en nihayetinde Fenerbahçe'ye gitti adam yani şeye de gitmedi ki. Ne bileyim ikincilik takımına gitmedi ki yani Galatasaray'a gitmedi, Fenerbahçe'ye gitti. Yoktur bir buruk. Niye olsun? Türkiye'nin en büyük iki camiası. Birine gidemedin öbürüne gittin. Bence çok bir şey fark edecek sanmıyorum. Ha şöyle fark edebilir. Galatasaraylı olduğu konuşuluyor. Belki Galatasaray gelse daha fazla sevinirdi. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ne gitme ihtimali çok daha fazla Fenerbahçe'den. Bir de ne olursa olsun bence Fenerbahçe biraz daha kaotik bir camia. Şey olarak futbolcu için. Yönetim için Galatasaray daha kaotik bir camia. Ama teknik heyet futbolcu için Fenerbahçe daha kaotik bir camia.
Abi tabii süreçle ilgili yani burada defalarca konuştuk. Artık daha fazla da konuşmak istemiyorum. Çünkü transfer de bitti zaten. Konuşacak çok da şey kalmadı.
Ya şöyle ben söyleyeyim sana, Galatasaray'a en son beş artı yedi yüz elli milyon euro teklifi vardı ve bu iki sene içerisinde ödenme şartıyla vardı. E, Alanya'da bunu peşin istiyordu. Sonra buradan bir ısrarın gelmemesinin sebebi yine gideceklerin, yani gönderilmesi planlananların gönderilememesiydi bence. Buradaki ısrarı olmamasının sebebi.
Orada da abi Okan Buruk'un yine açıklaması vardı dünkü maçtan sonra. Oğuz Aydın transferi soruldu kendisine. O bölgede birçok oyuncumuz var. Bu yüzden Oğuz Aydın'ı kadroya katmadık.
E, şöyle hak veriyorum kesinlikle ama şöyle de bir durum var. Şimdi sen Oğuz Aydın'ı almadın. Senaryo üzerinden konuşalım. Bir anda Kerem gitti. Real Sociedad on iki on beş milyon euro verdi aldı. Tamam mı? Abi West Ham geldi otuz beş verdi Barış'a. on günde olabilecek şeyler bunlar. Ne oldu? Ne yapacaksın? Mesela.
Bu sefer eldekinden de oluyorsun abi.
Aynen öyle.
Ama orada da işte planlanan
Yani otuz beşi reddedebilecek lüksün var mı? Yok.
yok.
Öyle bir şey de yok. O yüzden şey sıkıntı yani. Bence bitirilmesi gerekiyordu Oğuz Aydın transferinin. Ama hani çok da bir şey diyemiyorum çünkü gerçekten de elinde bir sürü kanat rotasyonu var yani.
Abi orada da yine işte
Ama bitirmeyeceksen de bunun haberini vermen lazım. Ya şeyde bir yerde birinin çıkıp şey konuşması lazımdı. Yani Oğuz Aydın keşke Galatasaray'da olsa dedikten sonra bir de şöyle denilebilirdi. Yani elimizde bu kadar kanat oyuncusu varken Oğuz Aydın önceliğimiz değil falan gibi bir açıklama yapılabilirdi yani. Sen yine arka planda görüş oyuncuyla.
ki yine bu açıklamayı abi Okan Buruk yaptı. Maçtan sonra hem de. Orada da işte abi yine basında şu şekilde haberler var. Yani Galatasaray Barış Alper'e gelen bütün teklifleri reddedecek. Kerem Aktürkoğlu da Galatasaray'da kalmayı kabul etti şeklinde.
Hangi teklifleri reddedecek?
İşte orada senin söylediğin geliyor abi. otuz beş kırk milyon euro bandında bir teklif geldiği zaman Galatasaray bunu çok <laughs> reddedemez.
Ben öyle bir lüksün hiçbir kulübün olduğunu düşünmüyorum.
Abi Oğuz Aydın'a artık yeni kariyerinde başarılar dileyelim. Abi ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık Furkan.
Timeline Galatasaray'ın bu haftalık sonuna geldik. Çok değerli yorumlarda bulundun her zamanki gibi.
Teşekkür ediyorum. Sen de değerli yorumlarınla renk kattın programa.
Estağfurullah abi. Sen varken bize <laughs> tekrardan ağzına sağlık diyorum abi.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. Tişörtün linkini de abi aşağıya bırakırsın. <laughs>
<laughs> Tişörtün linkini Oğuzhan Kapılar, sevgili Oğuzhan Kapılar'a teşekkür ederim buradan.
Ben talibim abi.
Evet, tişörtün linkini isteyen olursa bırakırız aşağıya.
İstedim abi az önce.
Oğlum sana da mı bırakalım linki?
<laughs> Bana bırak abi.
Okey tamam. Ya bu bir link, bir sen istememiştin link. Sana da verelim link, sorun yok.
Teşekkür ederim abi.
Biz teşekkür ediyoruz. Bu arada yorumları eksik etmeyelim arkadaşlar videonun altına. Hala Markaj kanalına abone olmayan varsa lütfen abone olsunlar. Videoyu da beğenmeyi unutmayalım.
Erinç abi yine duydunuz.
Evet.
<laughs> Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.